Alkışlarla Türkiye,
Turkey and Cyprus.
Alkışlarla Venezuela.
Venezuela.
Kavgayı bırak, her gün bu şarkımız öyle. Sevdikçe güler her çehre. Amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte dünyaya geldik bir kere. Kavgayı unut, her gün bu. Canım feda yoluna kalk kardeşim. Tüm insanlara. Dünyaya bir kere. Kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre. Amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte dünyaya geldik bir kere.
Alkışlar Venezuela için.
Her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre. Mutluluklar bir olsun, acı birlikte.
Alkışlarla Çin.
China.
Alkışlarla Ukrayna.
Ukraine.
Türkiye! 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 Hey! Dostluğa açık yüreğimiz, sevgi kardeşlik temelimiz. Biz her yerde tek dileğiz.
Alkışlarla Kırgızistan.
Kyrgyzstan.
Her yerde tek dileğiz. Ne mutlu ki Türkiye'liyiz. Dört bir yanı cennet ülkemiz. İşte Ege, işte Akdeniz. Coştu yine Karadeniz. Ne mutlu ki Türkiye'liyiz. Coştu yine Karadeniz. Ne mutlu ki Türkiye'liyiz. Haydi söyle bu şarkıyı sen de.
Alkışlarla Gürcistan.
Georgia.
Alkışlarla Rusya.
Russia.
Her zaman her yerde el ele, birlikten doğar bu güç bize. Kürt, Laz, Gürcü, Çerkeziyle ne mutlu Türk'üm diyene.
Alkışlarla Bulgaristan.
Kürt, Laz, Gürcü, Çerkeziyle ne mutlu Türk'üm diyene.
Bulgaria.
Bir yanı cennet ülkemiz, işte Ege, işte Akdeniz. Coştu yine Karadeniz, ne mutlu ki Türkiye'yi. Coştu yine Karadeniz, ne mutlu
Alkışlarla Makedonya.
Macedonia.
ki Türkiye'yi. Haydi söyle bu şarkıyı sen de, çınlasın yüreklerde. Haydi durma yürü geleceğe, sevgiler güçlenir birlikte. Türkiye,
Alkışlarla Endonezya.
Indonesia.
Alkışlarla Romanya.
Romania.
Her yerde el ele, birlikten doğar bu güç bize. Kürt, Laz, Gürcü, Çerkeziyle ne mutlu Türk'üm diyene. Kürt, Laz, Gürcü, Çerkeziyle ne mutlu Türk'üm diyene.
Ve kıymetli misafirlerimiz, bize bu gecede, bu gecede, bu geceyi gerçekleştirmemize vesile olan Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Bahri Göktaş'ı, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Sayın Mehtap Göktaş'ı, Okul Müdürümüz Sayın Leyla Kara'yı, müdür yardımcılarımızı, öğretmenlerimizi sahneye davet ediyorum. Alkışlarınızla.
Sevgiler güçlenir birlikte. Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Her yerde el ele, birlikten doğar bu güç bize. Kürt, Laz, Gürcü, Çerkeziyle ne mutlu Türk'üm diyene. Kürt, Laz, Gürcü, Çerkeziyle.
Ve kıymetli misafirlerimiz, şunu paylaşmak istiyorum. Mustafa Kemal oradaydı. Bizi izledi bu akşam. Bu gece bizi izledi. Bu çocukları, bizi, hepimizi gördü. Ve onun hatırasına hep beraber onuncu yıl marşı.
Bir kısma kötülük birliği varız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, ülkelerimizi kulise alalım, arkaya alalım. Ve bu gece bizleri onurlandırarak gecemize renk katan siz kıymetli misafirlerimize desteklerinden dolayı hepinize yürekten sevgiler, saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ve e, unutmadan bir telefon bulunmuş zannedersem.